Merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma abone değilseniz videonun alt kısmında abone ol butonuna basmayı, bildirim zilini aktif hale getirmeyi unutmayın arkadaşlar. Bugün sizlere çok güzel çıtı pıtı koparmalı bir model göstereceğim. Alt kısmını şöyle sıralı bir şekilde yapabilirsiniz. Şöyle açık renk olduğu için bu şekilde yapacağım. Şu kenar kısımlarında motifi koparmalı bir çiçek, böyle böcek tarzı bir model çıkaracağız arkadaşlar. İnşallah beğenirsiniz modelimi. Şöyle iplerimin numarasını söyleyerek başlayalım. 131 altın başak. Şöyle şunu göstereyim. Kaplan 496 numara arkadaşlar. İki rengin birleşimi çok şahane bir model olacak. Tığım 21 numara. Şöyle hemen modelimize başlayalım. Herhangi bir tığ battısından sabitliyorum. Bu arada tığ battısını iki zincirle tığladım. Şöyle başlıyorum. Kamerayı sabitleyelim. Biraz uzun çekin arkadaşlar örümcekleri ki sıkılmayın yaparken. Şöyle uzun uzun örümcekler yapıyorum. Bir kere tığıma doladım. 1, 2, 3. 1, 2, 3 tane tığ battı bırakıp 4. tığ battısına 1, 2, 3 kere de çıkartıyorum. Bir kere tığıma doladım aynı yere. 1, 2, 3 kere de çıkarttım. Bir kere doladım. Aynı yere 1, 2, 3 kere de çıkarttım aynı yere. 1, 2, 3 kere de çıkarttım. 4 trabzanımı yaptım. 1, 2, 3, 4. 5 zincir çektim. Geriye döndüm. Şu şekilde. Baştaki trabzanıma batıyorum sabitleyerek. Şimdi buradan bir zincir çektim. 5 zincirimin içine tekrar girdim. 1, 2 zincir çekiyorum. Bir kere tığıma doladım. 2, 2 çıkarttım. Bir kere tığıma doladım. 1, 2, 3 kere de çıkarttım. 2 kere tığıma doladım, yuvama girdim. 2, 2, 2 çıkarttım. 2 kere tığıma doladım, yuvamın içine girdim. 1, 2, 3, 4 kere de çıkarttım. 3 kere tığıma doladım, yuvamın içine girdim. 2, 2, 2, 2 çıkarttım. Buradan 3, 6 tane trabzanımı yaptım. Şimdi 3 kere tığıma dolayıp buraya giriyorum. 1, 2, 3, 4, 5 kere de çıkartıyorum. Bu kısmı 1, 2, 3, 4 zincir çektim. Yuvamın içine girdim. Buraya 8 tane sık iğne. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tane sık iğnemi yaptım. Taban kısmına yuvamın içine girdim tekrardan. Buraya bir inci boncuklarım vardı arkadaşlar. Onu kullanmayacağım. İpimde 1, 2, 3, 4. Aynı yere tekrar batıyorum. Şu şekilde girdim. Şimdi yaptığım trabzanımın başına ipimi tekrardan sabitliyorum. Şöyle büyük bir örümcek yapıyorum. Burada da 1, 2, 3, 4. yere şöyle batıyorum. Dediğim gibi geniş çekiyoruz. Yine aynı şekilde örümcek yapıyorum. Bu motifi tekrar yapıyorum arkadaşlar. O yüzden tekrar anlatmayacağım sizlere. Direkt üstüne geçeceğim. Çünkü neden? Aynı şeyi tekrar etmiş oluyorum. Örümcek yapıyorum. Tekrar motifimi yapıyorum. Tekrardan aynı şeyleri yapacağım. Hemen kopartıyorum ipimi. Şu şekilde yaptım. Bakın şöyle hemen diğer rengimi alıyorum. Çok basit arkadaşlar. Çok kolay. İpimi doluyorum. Parmağıma sabitliyorum. Bakın şuradan ben biraz şurada 5 zincir çekmişim ama siz 4 çekin arkadaşlar. Anlattığım gibi yapın. Burayı sabitliyorum. Bir zincir çektim. Şöyle şunun uzunluğunda çok büyük değil çok küçük de değil arkadaşlar. Örümcek yapıyorum. Bakın şuraya. Şimdi bu kısma yine sabitliyorum. Bir zincir çektim. İki ilmeğimin arasına. Şöyle iki ilmeğimin arasına. Şöyle iki ilmeğimin arasına aldım. Şimdi buradan 1, 2, 3 zincir çektim. Bir kere tığıma doladım. Yuvamın içine girdim. 2 tane ilmeğimin arasına bakın tekrardan 1, 2, 3 kere de çıkarttım. 1, 2, 3, 5 zincir çektim. Trabzanımın içine yaptım. Trabzanımın içine girdim. Bir kere tığıma doladım. Tekrardan 1. Aralarda bir zincir çekin arkadaşlar. Bir kere tığıma doladım. 1, 2, 3. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Yine yaptığım trabzanımın içine girdim. Bir zincir çektim. Yaptığım trabzanımın içine girdim. 1, 2, 3, 4, 5. Şöyle bir zincir çektim. 1, 2, 3, 1, 2, 4, 5. Bir zincir çektim. 2, 3, 1, 2, 3, 4, 5. Şöyle bir zincir çektim. 2, 3, 1, 2, 3, 5.
3 6 bir zincir çektim. 1 2 3 2 3 4 5 tepe kısmına sabitledim. 3 zincir çekiyorum. Taban kısmına sabitleyip şimdi şuradaki yuvama tekrardan giriyorum arkadaşlar. Şuraya sabitliyorum ve kopartıyorum. Tekrar yapacağım. Bakın şu şekilde yaptım. Hemen 4 zinciri çektiğim yere sabitliyorum bu şekilde. Hemen şuraya girdim. Sabitledim. Bir zincir çektim. 2 tane ilmeğimi alıyorum. Şu şekilde sabitledim. 1 2 3 zincir çektim. Bir kere tığıma doladım. 1 2 3 kere de çıkarttım. 1 2 3 4 5. Sabitliyorum tepeye. Bir zincir çektim. Hemen yanına 2 ilmeğimi almıştım. Oraya 1 2 3 kere çıkarttım. 1 2 3 5 tepe kısmına girdim. Bir zincir çektim. Aynı yere bakın şu şekilde. 1 2 3 kere de çıkarttım. 1 2 3 4 5. Tepe kısmına girdim. Bir zincir çektim. 1 2 3 1 2 3 5. Bir zincir çektim. 1 2 3 1 2 3 4 5. Sabitledim. Bir zincir çektim. 1 2 3 1 2 3 5. Sabitliyorum şu şekilde. 3 6 bir tane daha yapıyorum. 1 2 3 1 2 3 5 sabitledim. 1 2 3 zincir çekiyorum. Bakın burada 7 tane 3 6 7 tane yaptım. Şu şekilde. Aynı yere tekrar girdim şöyle. Ve bu kısımda yine taban kısmındaki 4 zincir çektiğim yere tekrardan sabitliyoruz arkadaşlar. Ve ipimi kopartıyorum. Ben bunları, diğer motifleri de yapıp geliyorum arkadaşlar. Sonra sizlere göstereceğim. Ve arkadaşlar bitirdim. Bakın ütüledim. Şöyle göstereyim sizlere. Şöyle şu şekilde modelim oluştu. Ben bunu nerede gördüm arkadaşlar? Bunu aslında ben komşumun başında başörtüsünde görmüştüm. Hemen sizlere çıkarmak istedim ama üst kısmını ben değiştirdim arkadaşlar. Daha farklıydı bu. Aslında şurada 4 zincir çektiğim yerlerdeydi. Modelim farklı bir şekilde yapılmıştı. Ben de bu şekilde değiştirmek istedim modelimi.
İsterseniz bu şekilde yapabilirsiniz ya da hiç örümcek çekmeden şurada 4 zincir çektiğim yere de şu pırpır kısımlarını yapabilirsiniz arkadaşlar. İstediğiniz şekilde dönüşebilir bu model. Renkli tülbentlerinize çok yakışır. Düz tülbente de çok güzel oldu bence. Bu renkte maviye çok güzel uydu diye düşünüyorum. Bilmiyorum, tercih meselesi yine. Hemen sizlere görünce çıkarmak istedim modelimi. Hemen alt kısmında beğen yapmayı ve yorum yap kısmından yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Benim çekmemi istediğiniz bir modeliniz olursa Instagram adresim Oya Dünyası 74. Oradan ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Bu şekilde modelim. Umarım hoşunuza gitmiştir arkadaşlar. Benim hoşuma gitti açıkçası bu model. Çıtı pıtı duruyor. Çok narin böyle, çok şık duruyor. Beni izlediğiniz ve dinlediğiniz için sizlere çok teşekkür ederim. İnşallah bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.